hocam. Efendim. İlk herhalde bir rahatsızlığı var. Ve tabi D vitamini var ya doktorlar tavsiye ediyor. Balık yağı diyorlar efendim. Şimdi dinleyicimiz dedi ki köpek balığı yağı içilir mi? Tabi başında köpek olunca başında yılan da olan var. Yılan balığı da var. Köpek balığı, yılan balığı, balina, yunuslan balığı, aslan balığı Efendim Hanefi mezhebinde balık suretinde olanların hepsini yemek caizdir. Bunlar yağlarını içmek de caizdir. Adı köpek balığı olur, yılan balığı olur, aslan balığı olur, tavuk balığı olur. Neyse ya sade balık olur. Sade balık olur. Şimdi e, alınması Karadenizliler de Karadenizli bir arkadaş anlatıyor. Annem dedi bana balık siparişi verdi. Sonra telefon açtı. Dedi ki dedi oğlum balık aldın mı? İşte geçmiş gün bilemiyorum da işte uskumru veya aynı şekilde neyse ona benzer iki tane balık kalmış falan demiş anne bunları aldım. Oğlum demiş balık aldın mı? yani işte söyledim ya işte uskumru şeyi aldım. Oğlum balık aldın mı demiş en sonunda. Demiş anlamadım diyor ya balık işte o da falan. En sonunda kadınca demiş ki oğlum demiş hamsi aldın mı? <laughs> Hamsi'nin dışındakiler balık değil. Hamsi'den <laughs> <laughs> başkasını tanımayız. Tabii. Ee, şimdi balık deyince onun hatırına o gelir. Onu yemiş. Ağız, damak tadı da ona uygun. Ha, balık yiyelim deyince hamsi hatırına geliyor. Hamsi hatırına geliyor. Köpek balığının eti de yeniyor o zaman. Köpek balığının tabii eti de yeniyor. Şimdi e, hani e, arsan balığı ve benzeri balıklar falan da zaman zaman başına böyle balık kelimesinin başına bazı isimler ekleyerek şu balığı bu balığı falan filan diyorlar. E, mesela o Pirenalar var. Bunlar da balık. Tabii. Adam bile yiyorlar. Ayı balıkları var. Ayı balıkları <laughs> Şimdi bunları hepsi yenir. Yalnız. Mesela ilgililer ya o konudaki araştırmacılar zaman zaman işte haberlerde falan da söyle şu balık çok zehirlidir. Yanına yaklaşmayın. Ve başka balıklar da aynı şekilde şey yapıyor. Allah Teala e, yarattığı her canlının yeme içme ihtiyacını giderebilmesi için ona gerekli e, hepsini ihsan etmiş. Sindirim sistemleri dahil olmak üzere, diş yapıları dahil olmak üzere hepsini. Bir de kendilerini e, korumak için onlara silahlar vermiş. Mesela ben bazen denk geliyor, yani belgesellerde rastlıyorum falan. Sardalya, Hamsi ve ben ona benzer küçük balıklar var. Bunlar gruplar halinde hareket ederler. Allah affeyle de diğer balıklara bunları yiyecek olarak insanlar dahil olmak üzere yiyecek olarak yaratıyor. Ha nasıl ürerler? Allah Teala öyle bir güç kuvvet vermiş ki mesela bir tanesi bazen bin tane yumurta bırakıyor. Ya sürüyle oluyorlar falan. Şimdi onların savunmasına ben bakıyorum. Cenab-ı Hak bunlara ne vermiş? Böyle denizin içinde top gibi hareket ediyorlar. Aynı anda şak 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 büyük balıklar böyle eviriyor, çeviriyor. Bir sürü taktikler uyguluyorlar. <laughs> Vallahi, kafa bilmek için. Aynı anda hareket edebiliyorlar. Evet aynı anda hareket edebiliyorlar. Bir de e, o hareket tarzını kırlangıçlarda gördüm. Ya onlar da aynı şekilde sürüyle hareket ediyorlar. Sürüyle hareket ediyorlar. Ya insan göz takip edemiyor bazen. O balıkları da göz takip edemiyor. Ya dedim aralarında nasıl haberleşme var? Sağa, sola, marş, ileri falan neyse. Kim talifat veriyorsa. <gülüyor> <gülüyor> uyduyla haberleşiyorlar. Evet uyduyla haberleşiyorlar herhalde. Baktım baktım Cenab-ı bak, hepsine belli bir silah vermiş. E, bazı balıklara da Zehirli, zehir silahı vermiş. Yılanın bazılarında zehir silahı o. Netice püskürtüyor bile tükürüyor böyle. Akrep. Akrep onun da silah. Çıkıyor. Silah. Ee, bir tane bir e, minnacık bir şey. Uğur böceği kadar bir şey. Ya Allah affeyle de ona savunma silahı olarak minnacık bir şey ama bak onun da savunmasını bırakmamış. Ee, nereye kadar püskürtür gücüne göre de kaynar su püskürtüyor biliyor musun? Bir gün ben gördüm onu baktım baktım ya ben canım benim. Sen nereden alıyorsun kaynar suyu? Nerede kaynatıyorsun? Depon nerede? Değil mi? O ısıtma enerjisini nerede buluyorsun? Kaça gerekleri kullanıyorsun? Yoksa bir termal su mu bağladın kendine? Oradan sıcak su gelip püskürtüyorsun falan. İnsanın tuhafına gider. Kendi gözümle görmüş olduğum mesela karada yaşayan e, vahşi hayvanlar içerisinde etobur olanlardan tilki mesela o da. Allah Teala mesela diğerlerine e, silah olarak hani çeşitli dişler vermiş, koşma şey yapmış. Mesela o kaplan olanlar. Saniyede ancak bir anda 70-80 km hızla ulaşabiliyor. Ama sürekli koşamıyor tabii ki. Onu sana soruyor. Bir yerden sonra kalıyor. Bir yerden sonra kalıyor. Ama avını yakalaması için, kendini koruması için. Mesela o ceylanlara da Cenab-ı Hak ayaklar vermiş gibi kaçıyor ki. Zıplaya zıplaya değil mi? Zıplaya zıplaya, şimdi arslan'a kaplan'a diyor ki tamam bunu yakalarsa senin iyi şey olacak bu. Ama diyor koşman lazım. Ona da diyor ki yakalanma, kaç! <laughs> o da kendini öyle koruyor, ayaklarıyla koruyor. Ama mesela o Yaman eşeği diye veriyorlar zebralara. Yok pijama eşek diyorlar. <laughs> ya onlara da aynı şekilde öyle şeyler vermiş ki o biz onu öküzlerine falan da boynuz vermiş. Onu sana ne bileyim tekme vermiş. Fil mesela öyle bir şey ki yani hasbelkede bir aslana kuyruğuyla veya da şeyle o hortumuyla bir çarptı mı yere düşürüp de üstüne ayağını birisiyle bassın bitti. Aslan inler. Zürafalar öyle bir tekme atıyorlar ki. Değil mi? Onlar da aynı şekilde atıyorlar. Yani e, Allah-u Teala da insana akıl vermiş farklı olarak. E, sindirim sistemini çok zayıf yaratmış. Şimdi e, diyeceksiniz ki ne alakası vardı böyle uzattın durdunuz. Şimdi şiirlerle, menkıbelerle anlatılırken e, orada e, işte gençlere hitap, yaşlılara hitap. Ömrünü zayi ediyorsun. Bu gençlik sende kalmaz. Ve garanti zannetme. Ölüm ansızın gelebilir. İhtiyarı da aynı şekilde. Hala daha ruhun bedenden çıkmadıysa otur düşün. Ömrünü nasıl geçirdin? 60-70-80 sene burayı nasıl geçirdin? Ne yaptın? Bunu bu muhasebesini yap. Bir gün bu muhasebeyi açık net bir şekilde önüne koyacaklar, sana yaptıracaklar. Gözünün önüne koyacaklar. Ama dünyadayken bir estağfurullah deme şansın var. E, tövbe ettim deme şansın var. Ama ee, biraz önce o, o Büyükleri sözlerini yayına gelmeden önce naklediyoruz. Orada Büyüklerden bir zat. yok harisel muhasebe Hazretleri. Onun sözünü naklettik. O zat buyuruyor. Eğer allah Teala bir kuluna bir bela bir dert veya geleceği zaman bu kul gaflete düşermiş. Allah-u Teala'yı hatırlayamazmış. Tövbe edemezmiş. Küt diye geliyorum bu sana. Ondan sana aklı başına geliyor ama iş işten geçiyor. Bunun için de kafir olmamak için devamlı surette işte namaz kılmak şart. Ondan sonra e, kitap okumak şart. Allah Teala'nın kelamı olan Kur'an-ı Kerim okumak şart. Peki bunlar ne olur? Bağlantın devam eder. Yani gaflete e, düşerken bile, böyle bir durum olurken bile onu anlayabilirsin. Yoksa gaflete düştüğün insan farkına bile varmaz. Tafrede düştüğünü Fatma bile olmaz. Mesela e, şeyde Ehl-i Ehl yazmışlar. Akayit kitaplarında da yazmışlar. E, mesela Tehdit İman, Tehdit Nikah konusu anlatılırken orada e, Hüseyin Efendi Rahmetullah Aleyh yazmış. Bir Müslüman bile bile küfür talep etmez, küfür söylemez. Bilmeden ağzından çıkar veya gaflete düşer öyle söyler. Bile bile yapmaz onu. Yapamaz. Yapmaz. Ama işte o gaflet anında çıkabilir mi? Evet çıkabilir. E, şeyde de benim dikkatimi çekiyordu. Adam mesela bir anlık öfkeyle karısını öldürdü veya da kocasını öldürdü ya da komşusunu öldürdü neyse falan. Sonra mesela ta çocukluğumda dikkatimi çekerdi. derslerde okurdum falan. Yani adama soruyorlar niye yaptın? Şeytana uydum diyor. Halbuki nefsine uydum. Bir anlık gaflet nefis kalbe ve ondan sonra akla tesir eder, aklı örter. O anda onun neticesini sonucu düşünemez ya. Düşünemez. Sonra bir sürü belalar, patır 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 arka arkaya gelir falan. Ondan sonra hapishaneye gider, hayatta kaldıysa tabii ki. E ona bir düşünme fırsatı veriyor Cenab-ı Hak. Tövbe fırsatı aslında. Tövbe fırsatı. Evet, kul hakkı varsa helallaşma fırsatı veriyor. E peki efendim, aynı şekilde yapamazsa, yapamazsa, bela belayı çeker, dert derdi çeker. Ondan sonra günah günahı çeker, harap haramı çeker. E allah Teala korusun, sonunda felaket olur. Onun için de, onun için de allah ee, Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın. Amin. Ahir ve akıbetimize hayır eylesin. Ee, kitapları mesela da o sureti okumanın faydası altyapı oluşturmaktır. Mesela bu dinleyici bir şimdi bize köpek balığı ya yenir mi diye sordu. Konu da oradan açıldı, uzadı gitti. Efendim köpek balığının da, yılan balığının da, ayı balığının da e, neyse e, yani eti bunların hepsi yenir. Zehirli değilse, zehirli olmayanlar istina ettik hangisini bilmiyoruz biz zehirli olduğunu. Balık suretinde olanlar. Balık suretinde olanların. İmam Şafii Hazretleri denizdeki ürünlerin hepsi buyuruyor. Onun iştahı da öyle. İmam Azam Galip Hazretleri'nin iştahı da öyle. Dolayısıyla Hanefi mezhebinde istakoz dahil, midye dahil bunları yemek haramdır, günahtır. Tahrime mekruh diyor. Tahrime mekruh haram diye de geçiyor. E, dolayısıyla yemek caiz değil. Bunları yemek caiz Fakat insan enteresandır. Bir tadına bakayım falan. Zaten insanın başına ne gelirse o tadına bakayım. Merakından gelir. Merakından gelir. O merak bazen insanı Allah Teala korusun cehenneme sürükler. Şeyde dün haberlere bakıyordum falan. Adam iş adamı. Bir telefon gelmiş tıklamış. Adam anlamış vaziyeti gidip şikayet edinceye kadar 10 milyonu hesabına vermiş. Acaba ne yazıyor? Bir merak, netice itibariyle ne yaptı? Adamı sıfırlayıverdi, gitti. Adamı sıfırlayıverdi, gitti. Dolayısıyla, e, e, işte ben e, bazıları mesela şey yapıyor. Efendim, ben inanıyorum, ben Müslümanım falan filan da, ya ama işte evet yasak edilmiş de. bir bakayım bu içkinin tadına ya. Zina yasak edilmiş de. bir bakayım tadına ya. Bir e, bak bataklıktır çünkü. Bataklıkta olmaz ki. Mesela istakoz Şafii mezhebinde serbest. Şafii taklit eder. Yiyemez. Yes. Yiyemez. Çünkü e, bir mezhebi taklit edebilmek için bir zaruret bir ihtiyaç olması lazım. Mesela. Bu ibadet olması lazım. Tabi e, tabii ibadet olması lazım. Mesela yok öbür türlü de aynı şekilde. Diyelim ki aç kaldı. Öyle bir yere geldi ki balık da ya da, deniz kenarında, karada hayvan yok, yok, yiyecek de yok, meyve de yok, Açlıkları, Açlıkları ölmek üzere. ve bak ki kıyıya isyakoz, hani dalga geldi attı, ondan başka da yiyecek yok. Hem yiyecek kadar yemesi caizdir. Günah olmaz o zaman. Şey bir öyle, mesela hastalandı, tabi bir Müslüm Hazık, Müslüman bir doktor dedi ki, bu hastalığın tek bir tedavisi var, onu işte o vücudun şurasına süreceğin her gün de şu kadar içeceksin dedi. Alkol mesela. Alkol. Dolayısıyla ona haram düğümü çözülür buyuruluyor. Yani ona yine, çünkü allah Teala haramdan şifa göndermez. Yani kitaplardan e, fıkıh kitaplarında e, kullanılan bir zaruret kelimesi var. Bu zaruret dinimizin bildirmiş olduğu zaruret. Yoksa bize göre değil ha. Mesela e, diyelim ki oturuyordum. Hani yüz e, metre su var. Ama ya zaruret işte şurada dibimde bira var içi vereyim dolu gitsin. Diyemezsin. Zaruret değil. E peki bir ay içemez mi? Ha öyle bir yerde ki alkolden başka bir şey yok. Susuzluktan da ölmek üzere. Ölmeyecek kadar içebilir. Yani o zaruret kendimize göre değil. Kendimize göre değil. Dinimizin bildirdiği zaruret ölçülerine göre. Yani allah Teala kullarını yaratmış. Özelliklerini iyi biliyor. Ve hükümlerini bildirmiş. Genel olarak bildirilen mesela haramdır. Onun istinası var. Helaldir istinası var. Mubahtır istinaları hep olmuştur. Vardır. Kitaplarda yazmışlar bunlar. Bunlar yazmışlar. Bunun içinde de e, Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi hali buyuruyorlar ki kitaplar okunuyor mu? Mesela ben diyor ki Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hali büyük İslam alim olarak biliyorum. onu onun yazdıklarına itimat ediyorum. Nakli esas alıyor. Ben onu çok seviyorum. Seven sevdiğine itaat eder. O zaman o kitabı okuman lazım. Yoksa bir rüzgar gelir alır gider. En çok da mesela Saad Devide'de yazılmış İmam-ı Gazali Hazretleri'nden bir nakil, nakil yapılıyor orada Saad Devide'de. Ee, İmam, İman muma benzer. Ahkam-ı İslamiyet'e bu mumun etrafındaki fenere benzer. Onu tekrar tekrar okumuştum ben ilk okuduğumda. Yalnız başına sokağın ortasına mumu yaktım. Ufak bir rüzgar o mumu akam İslamiye yani namaz kılmak, oruç tutmak, haramlardan sakınmak onun etrafında kale gibidir. Yani rüzgarı içeri sokmaz. Dolayısıyla mum sönmez, iman sönmez. Ama sende namaz yok, oruç yok, haramdan sakınmak yok. Ben de Müslümanım falan. Oho, o iman çoktan gitmiştir. Çoktan gitmiştir Allah korusun. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. O hayvanı hazırlarken, yemeği hazırlarken canlı canlı Sormaya atıyorlar değil mi? Hani verici bölümde ben aynı şekilde şey yapmadım da sırf Allah korusun ya. Hani açtığınız şapişan şey gazetelere bile intikal etti. Hatta televizyonda bir haber oldu. Bir kadın böyle Aa, biz ne yapalım öyle yapıyoruz biz istiyoruz falan. Meğer canlı canlı şey yapınca tavaya koyunca hayvanlar böyle kendine mahsus bir sens, ses çıkartıyormuş canlı şey yapınca çok özür dilerim cinsel gücü arttırıyormuş. Sırf Süflü temelleri için aynı şekilde hayvanı aynı şekilde katlediyor ve bir de konuştursam bunlar biz hayvan severleriz. Ama istek da canlı canlı pişirirsin değil mi? Hayvan çığlık atıyor. Tabii. Hayvan çığlık atıyor. Ama onu da aynı şekilde böyle e, yani şey emelleri aşağılık, için, emelleri, aşağılık için. emelleri içinde o hayvanı deri deri yakıyorsun yani. Yakıyor tabii. Merak etme. O da aynı şekilde bir gün geri dönecek senden. Bunun aynı şekilde karşılığını isteyecek. Hakkını isteyecek ahirette. Efendim ee, dinleyicimiz ben dedi hani yaşta ilerli rahatsızlığı herhalde dedi kılamıyorum falan. Efendim Malike mezhebinde de sadece kusül abdest alırken Malike'ye niyet ettim demesi yeterli. Yani akşam namaz vakti akşamı kılar kılmaz hemen Malike mezhebine uyarak yasi akşam vaktinde kılmaya diye niyet etsin. Farzını bile vacibini kılsın o kadar. Yani akşamın hatta ha, akşamın sünnetini de aynı şekilde kılmayabilir. Akşam farzını kılar zaten cemedince hemen arkasına maniki mezhebine uyarak yatsı namazının farzını akşam vaktinde kılmaya diye öne çeker. arkasında da vitri kılar ve böylece o sıkıntıdan kurtulur. Efendim ee, bir rahatsızlık için eşek sütü. Eşek aynı şekilde eti e, yenmez. Hanefi mezhebinde caiz değil. Yabani eşek et deniyor ama o yabani eşekten kastımız nedir bilmiyorum ben görmedim bilmiyorum. Yabani eşekten Murat neleri bilmiyorum. Ama eşek eti de sütle caiz değil. Bekefem hiç mi caiz değil? Birinci bölümde anlattığımız gibi. Gerçekten tabi bir müslim hazık veya tabip değil doktor değil de müslim hazık. Ne demek hazık? O konuda bir Mesela bir hastalık için denemiş, tecrübe etmiş, Müslüman da denemiş, tecrübe etmiş. Eşek sütü ona iyi geliyor. O zaman içilebilir eşekiti bile yenebilir. Hatta saadeti ebediyede mesela kirpeti yenmez. Hüseyin ee, işte, Hilmi Efendi rahmetullahi ta'ala, aleyh burada 46 tane hastalık bahsi anlatılıyor. İşte da anlatılıyor. Orada anlatılırken e, işte mariki mezhebinde caiz bir kirpeti. Mesela orada buyuruyor ki iyi geliyormuş o hastalığa. E, tarif bile etmişler. E, kirpi suyun içerisinde kafasını şeyinden çıkartır. Başka türlü çıkartmaz. Suyun içerisine koymalı, hemen kafasını tutmalı, ke kesmeli. Ondan sonra maliki mezhebini niyet ederek ve şifa niyetiyle daha aynı ne yemeli? Etini yemeli? O hastalığa, eksema diye hatırımda kalmış. Yani orada 46 tane hastalık var. Onlardan birisi de anlatılıyor bu. Yani demek ki istinalar var. Eşek sütü de öyle. Eşek sütü de öyle. Astım için tavsiye ediyorlar herhalde genelde ama astım içinde bir sürü ilaç var. Alternatifler varsa var alternatifler varsa zaten dinleyicimiz öyle dedi değil mi? Aslan evet, için dedi. Şimdi e, ona kalacak olursa mesela kefir haram. Kefir haram. E biz bunu yıllardır daha kefir piyasaya sürmeden önce falan filan e, o Müslüman gözüken Müslüman görken tüccarlar e, Müslüman görünen tesettür giyimcileri falan ona e, onlar Müslüman gözüküyorlar. Ama Müslümanlıkla alakaları yok. Neyle alakalı? Ha diyor ben diyor işte diyor parçayı böyle yapsam, eşabı böyle yapsam, atmalı gibi gözlükleri böyle taktırsam müşteri bulurum. E, genç kız bak ha bunda mı giyini vereyim, vereyim falan filan. Para <laughs> kazanırım diyor adam. O adam para kazanmak için yapıyor. Kefiri de aynı şekilde. Kefiri de aynı şekilde. Müslümanla karam etmiş, helal etmiş falan. ona baktı yok. E bir sürü de aynı şekilde zındık e, olduğu halde din adamı kılığındaki adamlar var. Bunlar devlette vazifede almışlar. Diyanette vazife almışlar, de vazife almışlar. E onlara da gidiyor. Müştülük makamı da oturuyor ama adam siz, Adam siz. Bir tane mail geldi. Dedi ki öğretme üyesi dedi. Ateist dedi. Çocuklara ateist anlatıyor. Zorluyor falan. E git şikayet et o zaman. Tamam Git şikayet et. Nereye edeceğim ben? Bana değil. Gideceksin onun amirine. O da şey yapma. Daha cumhurbaşkanlığına kadar git arkadaş ya. Değil mi? Yani onu dillendirin. Onu dillendirin. Yani basına duyurun bir şey. Basına duyurun. Dolayısıyla, e, dolayısıyla efendim, e, dinimizin bildirmiş olduğu bu ölçüler içerisinde bunlar kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Efendim gelen Esma-i Hüsna'yı besmele eylemi. Esma-i Hüsna, esma isimler demektir. Güzel isimler manasınıdır. Allah-u Teala'nın isimleri için bu bir ıslah olmuştur Esma-i Hüsna. Allah Teala'nın ismi şerifi 99 ismi şerifini bildirmiştir. Belki daha da çoktur bilmiyoruz. Biz bildirilenleri biliyoruz. Bunları besmeleyle söylemek gerekir? Hayır. Hayır. Çalgıyla söylenirse Allah Teala kızı küfür olur ya. Yani. Allah Teala'nın ismini yanında çalgı televizyonlar verip duruyor. İsmail dıngır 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 veriyor. E, e, şimdi sen tepkiyle göstermiyorsun. E, adam aynı şekilde ondan para kazanıyor. Ya TGT açıldığı zaman ilk defa o ilahi grupları falan bunlar çalıksız söylet onlara. Sonra bunlar şöhret olunca o şimdi televizyonlarda falan piyasada bunların çalgılı hem de en çeşidi. Ya şeyde Ramazan-ı baktım o bizde daha önce şey bir tanesi hatta program yapıyor. Arkasında ilahi için hususi saz ekibi var ya. Ana. Ya adam iman çoktan gitti. Adamın niyeti artık e, Müslüman'a İslamiyet'i hatırlatmak, şey yapmak falan filan değil. Konuşmaları mi şöyle böyle bayat bayat geliyor, tiksindirici geliyor. İnandırıcı değil çünkü kendisi inanmıyor. Ben şeyde Ramazan-ı Şerif'te baktım, e, iftar programına, tekereteki iftar programına çıkan arkadaşlara baktım. Ya şeye doğru iftara doğru bunlar bayılıp bayılıp gidiyor yani. <laughs> kelimeler bile yani yapışıyor ağızlara. Uruç <laughs> tuttukları belli yani. Uruç tuttukları belli. Etiye diğer kanallara bakıyorum canavar gibi. Uruç tutmadıkları belli yani. Din anlatıyor bunlara. Namaz yok, oruç yok. Öyle devam ediyor. Bir zamanlar var ya öyle bir tane bir zırnık gitti. Adam anlatıyor böyle falan. Hatta bir seferinde değil başında şey yapıyor. Adam meyhaneden canlı yayına bir radyoya bağlanıyor falan. Adam din anlatıyordu. Adam içki içiyor. Zina ediyor. Her türlü kötülüğü yapıyor. Namaz kılmıyor. Hususiysem Cuma günü, Cuma vaktinde program yapıyor. Öyle zındık bir herifti. Ha, şimdi ahirete gitti, orada hesabını görüyor. Efendim, e, gelelim son dinleyicimizin sualine. Dinleyicimiz dedi ki, ya, kazan ağzı borcundan kimseler hani, sünnetleri kılarken kazaniye edecekler. Peki bunları biz farz gibi mi kılacağız? Evet, farz gibi kılacağız. Kamet getirecek miyiz? Evet, kamet de getirecek. Erkekler getirecek, kadınlar değil. Evet. Çünkü yanlış anlaşılıyor. Kamet getirecek deyince evet. sonra bize geri dönüyor. Kadınlar da mı getirecek? Evet. Yok, kadınlar getirmeyecekler. Kadınlar zaten vakit girmiş olsa, ezan okumakla da mükellef değiller. Kamet getirmedikleri gibi. Vakit girdi, yediğinden eminse namazını kılar. Mesela ne zaman olur bu? Sabah. Kapta erkenden. Şu anda mesela e, Ramazan-ı Şerif'ten bu yana baya değişti. Bugün e, 18 Nisan. Şevvalin de 9 oldu. 9 gün olmuş. Ee, bayram olalım. Mesela İstanbul için burada, Türkiye takvimine bakıyorum, 4.22 diyor. 4.22'ye kadar, eğer şevval oruçtan tutuyorsa, İstanbul'dakiler 4.22'ye kadar yiyebilirler. Ondan sonra oruç başlıyor. İmsak. İmsak. Sabah namazı 4.41 diyor. Yani, 5'e 20 kala falan. 19. Kala. İmsaktan 20 dakika sonra. Evet. 5'e ee, e, 20 kala, e, sabah namazı vakti girdiği. Beşte kalktı mesela. Beş buçukta kalktı. Beş buçukta kalktı. Yok beşte diyelim daha ilan etmiyorlar. Beşte kalktı. Ha baktı uykusu da yok falan. Takvime baktım. Aha gelmiş vakit dedim. Bir kahanım. E daha bekleyeyim yazanlar. E, Bekleyemem gereği yok. Hemen namazını kılabilir mi? Kılabilir tabii. Peki erkek kalktıysa o saatte, ha erkek okuması kendisi evin içerisinde e, yüksek sesle duyacak kadar hani her tarafa bağırarak hoparlör koyup falan var ya öyle kabirlere bile megafonla gelenler var şimdi. Ölüye duyuracaklar e, Ezan okur, ondan sonra namazını kılar. İlle dışarıdakini bekleme şartı söz konusu değil efendim. İlle değil. Dolayısıyla e, bir kimsenin kazaya kalan namaz borcu varsa, e, sabah namazının sünneti hariç buyuruluyor. <laughs> Sebebine gelince Hanefi'nin ezebinde vacip makamında deniyor. Sabah namazının sünneti. Çok kuvvetli yani. Vacibe yakın çünkü ona çok ehemmiyet vermiş. Ondan sonra e, öğle namazı ilk sünneti mi? Örkeş sünneti. Ona da kamet getiririz, niyet ettim, ilk kazaya kalan öğlenin farzı diye netleriz. Ondan sonra öğlenin dört rekat farzını kılarız. Sonra o son iki rekat e, son sünnete kamet getirerek erkekler ilk kazaya kalan sabah namazının farzı. Diye niyet eder. İki rekat olarak kılar. On rekat kıldı gene. E, i̇kindinin sünnetine Ahmet getirir. İlk kaza kalan ikindi namazının farzına diye niyet eder. Sonra ikindinin farzını kılar. Akşamın zaten önce farzı kılınıyor. Farzı kılan, kılınır. E, ve sünneti e, iki rekat müekket bir sünnet. Ama Peygamber sallallahu dört altı rekata kadar kılmıştır. Kaza kalan namaz borcu olan onu da e, niyet edip ilk kaza kalan akşam namazının farzına diye niyet eder. Üç rekat olarak aynen farz gibi kılar bunları da. Yatsının ilk sünnetine de ilk kaza kalan yatsının farzı, er, erkekse kahmet getirir, aynen farz gibi kılar, sonra yatsının farzı kılınır. Yatsının son sünneti iki, hatta dört rekat takılan Resulullah Efendimiz. Dolayısıyla ona da Hanefi mezhebinde olanlar, vitir namazı vacip olduğu için vaktinde eda etmek vacip, vaktinde eda edemediyse kaza etmek de vacip. Dolayısıyla niyet edin ilk kaza kalan vitir namazını eder, aynen vitir gibi kılar onu. Ondan sonra da vaktim vittirle kılar. Böylece ne oldu? E, hem sünnetleri terk etmedi hem de bir günlük kaza namazı borcu bitti. Peki efendim e, bu kimsenin yani diğer zamanlarda boş vakitleri var. E, her gün hem beş vakit namazının sünnetlerini kılarken kaza inettirip bir günlük kaza borcunu eder, Hem de o boş vakitinde bir günlük daha kılar. Böylece ne yaptı? Her gün iki günlük kaza namazı. Bir sene böyle devam etse iki senelik borç biter. On sene devam etse yirmi senelik Borç biter. Ya bize buraya yayına girenler yani başlangıçta biz bunu anlattığımızda yani öyle dinleyicilerimiz oldu ki ben dedi 40 senelik namazı kaza ettim. Çünkü günde 5 vakit 5 kıl, günlük kılmaya başladım diyor. Ya bir sene boyunca 5 günlük kaza kılan bir kimse sene sonunda 5 senelik şeyini biter. 10 sene devam etse 50 sene namazını kaza eder. 10 sene tevbe istiğfar eder. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.